Özgür Özel Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını açıklamıştı. Peki vatandaş muhalefetten kimi aday olarak görmek istiyor? Gelin birlikte öğrenelim. Muhalefetten kimi aday olarak görmek istersiniz? Cumhurbaşkanı İmamoğlu.
İmam.
Neden İmamoğlu?
Daha dürüst geliyor, samimi. Yeter. Bunlardan 20 yıldır bıktık yani.
Mansur Yavaş peki?
O da iyi. İkisinden biri yani. İmamoğlu.
Ama siz daha çok İmamoğlu istiyorsunuz. Cumhurbaşkanı olarak muhalefetten kimi aday görmek istersiniz?
Kendimi.
Cumhurbaşkanı olarak muhalefetten kimi aday olarak görmek istersiniz?
Cumhurbaşkanı
Evet.
muhalefetten,
Özgür Özel aday olmayacağını söyledi. Siz kimi görmek istersiniz?
vallahi benim gönlümde, herkesin gönlünde bir aslan yatıyor. Ben de İmamoğlu derim.
Sizin gönlünüzde İmamoğlu.
Yani
Neden gönlünüzdeki aslan İmamoğlu peki?
her şeyden önce dürüst ve çalışkan.
Mansur Yavaş'tan daha mı dürüst geliyor size mesela?
Şimdi ikisini bir kıyaslamak yani görüşü demokrat bir insana yakışmaz. İkisini. Mansur Yavaş'ın kökeni MHP kökenli.
O yüzden İmamoğlu diyorsunuz.
Mansur Yavaş olmaz demiyorum. MHP'li değil, ne olursa olsun ama dürüst insan. Ben Mansur Yavaş'ın Beypazarı'na ilk belediye başkanı götüren konvoydaki kişilerden birisi benim.
Peki Cumhurbaşkanı olarak görmek ister misiniz Mansur Yavaş'ı?
Elbette ki
Ama gönlünüz İmamoğlu.
isterim ama gönlümde yatan İmamoğlu diyorum ben. Hani Mansur Yavaş ondan yanlış anlaşılmasın yani. Daha dürüst, daha aşağı dürüst falan demiyorum. Mansur Yavaş saygı duyduğum, sevdiğim ve birebir de tanıdığım kişi. Ama gönlümde yatan o her neyse.
İmamoğlu herhalde değişmesi lazım.
Neden İmamoğlu peki? Mesela neden Mansur değil de İmamoğlu?
Mansur da olabilir de
Ama gönlünüzde yatan İmamoğlu.
o da atik yani daha şey. Öyle gözüküyor.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı olarak muhalefetten kimi aday olarak görmek istersiniz?
Vallahi hiç düşünmedim.
Mesela İmamoğlu mu Yavaş mı?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
O daha genç.
Vallahi bilemiyorum. Şimdilik düşünemiyorum.
Ekrem İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı mesela?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
En azından ekonomi düzelir.
Düzelir mi?
Evet.
Mansur gelirse düzelir diyorsunuz.
Düzelir. Bu herkes zora bindi. Geçinemiyor. Kiralar yükseldi.
Ekrem İmamoğlu gelirse düzelmez mi?
Düzelir.
Yine düzelir. Ama gönlünüzde yatan Mansur Yavaş.
Evet. Artık bunu vermeyelim. İnsanlar çok zor durumda. Çok kiralar ödeyemiyor, evini geçindiremiyor, çocuğunu okutmakta zorlanıyor. Geçim zora bindi. Yani insanlar artık ondan başka yani neye yapacağım düşüncesi kaldı. Aldığı aylık yetmiyor. Bak ben kiradayım. Aldığım asgari ücret.
Artıracak şimdi.
Kiranız ne kadar?
Şimdi ufak bir yer 4 ama 7-8 bekliyor.
Cumhurbaşkanı olarak muhalefetten kimi aday olarak görmek istersiniz?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Neden Mansur değil İmamoğlu?
Şimdi partiden geldiği için hangi kanal?
Ankara Yerel, YouTube kanalı, Elips TV.
Çünkü partinin içinden geldiği için, daha sosyal demokrat olduğu için o yüzden tabii.
O yüzden. Cumhurbaşkanı olarak muhalefetten kimi aday olarak görmek istersiniz?
Muhalefetten. Mansur Yavaş isterim.
Neden Mansur Yavaş? Neden Ekrem İmamoğlu değil de Mansur Yavaş?
Ha, geçmişinden dolayı onu isterim.
Geçmişinden dolayı.
Aynen. O yüzden onu <laughs> istemem.
Cumhurbaşkanı olarak muhalefetten kimi aday olarak görmek istersiniz?
Fatih Erbakan'ı görmek isterim.
Muhalefetten. Fatih Erbakan. Neden?
Çünkü artık yeter ya bunca yıldır.
Fatih Erbakan'ın peki muhalefetten diyorum şansı var mı?
Bence var.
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 Peki Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu desem hangisi olurdu seçeceğiniz?
Fatih Erbakan'ı seçerdim ben.
Hayır, tamam, diyelim ki Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nu koydu muhalefet.
Mansur Yavaş'ı seçerdim.
Neden?
Çünkü Mansur Yavaş güzel görev yapıyor.
O yüzden.
Yani görüyoruz yani.
Peki neden Fatih Erbakan?
Yani çünkü belli, görüşü belli yani.
Ne görüşü?
Daha iyi yöneteceğine inanıyorum.
Mesela ne yapar? Daha iyi yönetir, ne yaparak daha iyi yönetir?
Çünkü insanların haklarını savunuyor yani.
Ben Ekrem İmamoğlu'nu görmek isterim.
Neden Ekrem İmamoğlu? Neden Mansur Yavaş değil de Ekrem İmamoğlu?
Daha radikal işler yapacağını düşünüyorum. Yani Mansur Yavaş daha ortalama, belki oy fazla alabilir ama benim şahsi kanaatime göre daha radikal bir takım çözümler yapabilir.
O yüzden.
O yüzden.
Mansur Bey.
Neden Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu diyordunuz sanki?
Ekrem İmamoğlu çok muhalefet. Gerçekten CHP'li gibi. Ama Mansur Bey daha yumuşak yani, iyi.
Mansur Yavaş. Yumuşak. Daha herkese mi yaklaşıyor?
Halkımız herkese iyi yaklaşıyor.
O yüzden.
Gerçekten gerçekten Mansur Bey daha iyi. Vatanımıza, milletimize yani.
Cumhurbaşkanı olarak muhalefetten kimi aday olarak görmek istersiniz?
Mesela Mansur Yavaş olabilir, Ekrem İmamoğlu olabilir.
Hangisi?
Ya ikisi de dürüst. Mansur Yavaş olabilir ama Ekrem İmamoğlu da en azından genç. Genç ve aktif.
O yüzden önceliğiniz o mu olur?
Aslında Mansur Yavaş olur. Dürüstlüğüyle. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nu çok fazla hani bilmiyorum, tanımıyorum. Mansur Yavaş'ı tanıyorum. Dürüstlüğüyle biliyoruz. Mansur Yavaş olabilir diyelim ama yani Ekrem İmamoğlu da genç. Hani atak. O yüzden.
Peki şöyle söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı? İki seçenek var önünüzde. Hangisini seçerdiniz?
Ya ben CHP'liyim zaten. Mansur Yavaş diyelim o zaman.
Mansur Yavaş.
Aynen.
Ha.
Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mesela? Kimi görmek istersiniz?
İmamoğlu diyorum ya.
Neden İmamoğlu? Neden Mansur değil?
Daha samimi.
Daha samimi.
Tabii. Daha milliyetçi gibi geliyor bana.
O yüzden.
Yani kesinlikle.
Cumhurbaşkanı olarak muhalefetten kimi aday olarak görmek istersiniz?
Hiçbir reis varken tabi reis
Hiç kimseyi. Kimse olmasın mı?
olursa da yavaş olsun.
Cumhurbaşkanı olarak muhalefetten kimi aday olarak görmek istersiniz?
Cumhurbaşkanı İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Neden Mansur Yavaş değil de İmamoğlu?
İmamoğlu Türkiye'yi kucaklar. Mansur Başkan da iyi de.
Ama tercihiniz İmamoğlu.
Fakat ya şimdi Mansur Başkanı kimse fazla tanımıyor. Ne Doğu Anadolu ne Güneydoğu ne yani Ege bile tanımıyor yani.
O yüzden İmamoğlu.
İmamoğlu daha aktiftir.